Cihazımıza sensör bağlama ile ilgili ayarlarımızı yapıyoruz. Kapağımızın altındaki klemenslerden bağlayacağız. Şu an elimde bir tane PNP NO bir tane sensörüm var. Sensörümün uçlarını mavi GND'ye bağlıyorum. Power keselim. Input'a siyah bağlıyorum. Kahverengi de 24 volt AT'ye bağlıyorum. Açıyorum cihazımı. Şimdi bu sistem normalde NPN üzerine kurulmuş bir sistem. Ben onu PNP'ye çevirmem lazım. Sensörüm PNP olduğu için. Yukarı tuşuyla fonksiyon tuşuna aynı anda 2 saniye basıyorum. Başka bir menüye geçtim. Fonksiyona basıyorum, fonksiyona basıyorum. Devam ediyorum fonksiyona basmaya. PNP, NPN ile ilgili bir parametreyi göreceğiz şimdi. Evet, şu an NPN. Burada yukarı basıyorum. PNP oldu. Ve ayarlarımı fonksiyonla yukarı tuşuna basarak bitirdim. Şimdi sensörüm herhangi bir metali gördüğü zaman duracak. Bıraktığı zaman çalışacak. Gördüğü zaman duracak. Bıraktığı zaman çalışacak. Bunun zamanını ayarlamak için de fonksiyon tuşuna basıyorum. Burada on delay ve off delay var. On delay sensörü gördükten sonra vibratörümün, pardon, sensör söndükten sonra vibratörümün çalışma zamanı, mesela biraz fazla yapayım. Off delay'da sensör söndükten sonra vibratörümün durma zamanı. Bunu da uzatıp çoğaltıyorum. Bunu biraz daha fazla yapayım. Çok rahat gözüksün. 26. Şimdi sensörümü gösteriyorum. 2,5 saniye sonra duruyor. Sensörü söndürüyorum. 1,5 saniye sonra çalışıyor. Sensörü gösterdim. 2,5 saniye sonra durdu. Sensörü söndürdüm. 1,5 saniye sonra çalışmaya başladı. Sensör sistemi de bu şekilde bağlanıyor.